Arkadaşlar videoyu başlamadan önce Among Us videolarını çok istediniz. Ben de sizi kıramadım ve çektim.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte.
Bugün sizlerle birlikte takipçilerimizle Among Us oynuyoruz.
Evet.
Hemen 10 kişi zaten, başlayalım.
Arkadaşlar ben Ayşe'yim bu arada.
Başlayalım hemen. Bu arada takipçilerimiz telefonda. Şu an ben sesimi kısıyorum.
Görüyorsunuz şu an boyum ben.
Ay, evet şimdi başladık. Bakalım kim impostor olacak. Birbirimize göstermeyelim.
Ama benimkini görebilirsin. Biraz yana kay. Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar benimkini görüyor zaten arkadaşlar.
Evet geliyorlar.
Ekranda. Bu arada kulaklık taktık. Şimdi gidiyorum.
Bu telefon çok yavaş.
Arkadaşlar navigasyonda ve burada bir tane görevim varmış. Bunları yapıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bu arada Ayşe'nin mi impostor olduğunu, benim impostor olduğumu bilmiyoruz şu an. Başladım. Şu görevi tamamladım. Şurada. Navigasyonda bir tane görev var. Zaten görüyorsunuz bunları.
Ben de görev yapıyorum.
Tamam. <gasps> Ana biri ölmüş.
Kim? Kim? Hatice S de ölmüş. Gece ölmüş.
Evet bir dakika.
Gece ölmüş.
Bir dakika dur.
Kim olduğunu biliyorum. Imposter'ı.
Kim? Kim?
Kim? Ben bilmiyorum. Ben skip vote yapacağım.
Kızlar kim?
Bilmiyoruz. Kimse oylamamış. Ben bir skip'e oylamışım.
Kanka ben biliyorum da.
Arkadaşlar şey demişler, laciverti demişler. Ben şey yapamadım.
Açık mavi şeyi öldürdü. Neydi adı? Sarı olanı öldürdü.
Sarı mı? Ya Zeynep git!
Ya ben değilim.
Görev var mı? Heh, nerede? Bir versiyonda var.
Arkadaşlar şu an lacivert dediler. Eğer ama lacivert öldü. Ölü ya.
Geç.
Basmayın.
Ya arkadaşlar basmayın ama.
Cihan.
Ya.
555'i diyor arkadaşlar. Cihan açık mavi demek. Yani doğru biliyorsam. Evet şuradan hemen bakıyoruz.
Ben bilmiyorum. Ben moru oylamak istiyorum. Ben moru merak ediyorum.
Evet Cihan açık mavi. Cihan açık maviymiş.
Ben moru oylamak istiyorum bir kerecik.
Ben
Bakayım. Ben moru oynamak istiyorum bir kerecik ama. Merak ettim ama.
açık mavi mi? Tamam. Yani neden yazmıyorum arkadaşlar.
Herkes açık mavi oylamış.
Direkt ben açık mavi. Zamanını çok az yapmışım. Açık mavi miymiş? Evet.
An imposter.
Açık maviymiş.
Bu arada bunlar beni duyamıyor. Neden derseniz sabotaj yaptı. Ya Ayşe habire beni takip etme.
Ya sen beni takip ediyorsun.
Arkadaşlar videoda izliyorlar valla.
Ay.
Burada 3 dakika oldu şu anlık. Bir türlü imposter bulamadık. Görevleri de tamamlayamadık yani.
Bu ilk tur olamazsın belki.
Olamadım evet bu turluk.
Olamayabilirsin.
Ya diğer imposter kim?
Kim bilir Allah bilir. Ne güzel şey yaptım değil mi? Kim bilir Allah.
Aa, bu kart şeyine gıcık olurum ama oldu. Üçüncüde. Azra ile Elif değil, benim yanımdalardı. Elektrik. Ah, elektrik. <gasps> Korkuyorum. Dark Blue dediniz. Ayşe Purple oyladı. Ama bilmiyorum. Elektriğe gitmem gerekiyor şu anlık. Arkadan dolaşacağım. Aa, beyaz ölmüş.
Ben değilim. Beyaz ölmemiş. Benim o beyaz.
Ay siyah işte.
Ben öldüm.
Ben de Zeynep. Ben de Zeynep. Ne yazıyorsun? Kimi yazıyorsun?
Aa, beni oyluyorlar. Pembe beni diyor. Ben değilim.
Ben pembeye oylayacağım. Oyladım. Herkes birbirini oylamış.
Herkes birbirini oylamış.
Ay bu arada burnum çok acıyor neden?
Zamanı daha fazla yapacağım çünkü herkes birbirini oyluyor. Güzel olmuyor öyle. Karışık kuruşuk oluyor.
Hala bir impostor var ya. Üf! İmpostoru bulun.
Ya Ayşe hep beni takip ediyor.
Ya git! Allah'ım ya Rabbim. Ya basmayın. Ben purple'lıyorum.
White diyor. White bak dedim.
Ya ben değilim.
Beyaz kesin beyaz arkadaşlar.
Ya beni oylan, ben değilim.
Ayşe. Göreceğiz.
Ben sıkı bilmiyorum çünkü.
Ha.
Ya ben değilim.
Kendisi.
Ben değilim.
Kendisi arkadaşlar yani belli. Herkes Ayşe'ye oylamış arkadaşlar ekranda. Ayşe kesin bakın Ayşe çıkacak. Dam dam dedim size.
Bak Zeynep, ben de diyorum ki niye karanlık? Karanlık olunca şey mi oluyor?
Tamam, odamız doldu arkadaşlar. Hemen başlatıyorum.
Ay ben değiştirdim.
Ha, bu arada şu game'in discourse time. Ah be. Hemen arkadaşlar. Birbirimize göstermiyoruz kesinlikle arkadaşlar. Ben şöyle durayım da beni görüyorsunuz. Görüyorsunuzdur.
Great.
Ya bak Zeynep kesin Zeynep de ondan kaçacağım. Ne?
Ben değilim arkadaşlar. Arkadaşlar ekranda görüyor zaten gerçekleri.
Aha.
Evet buldum, gördüm. Koyu yeşil arkadaşlar.
Ay ben biliyorum kim biliyor musun?
Koyu yeşil.
Ben gördüm Zeynep. Ondan şüpheleniyorum. Ay ayağım yaptı. Aa kulaklığım çıktı.
Aa,
Neyse kendimin olduğunu düşünerek Ayşe Büşra TV oyluyorum.
gitti neyse.
Oyun sonunda da göreceksiniz Zeynep çıkacak.
Şunu oylar mısın?
Hayır.
Ayşe gıcık.
Oyladım gitti. <laughs> O çıkacak. Kesin o çıkacak. Kesin, aa, kesin o çıkacak. <laughs> Kesin o çıkacak.
Ya hayır ya.
Kesin o çıkacak arkadaşlar.
<laughs>
Kesin o çıkacak.
Oh 3-3. Tamam söylüyorum, benim posterım, Ayşe'ye söyleyeyim.
Ne dank mı?
Evet ama arkadaşlar Ayşe gördü. Bilerek yapıyor. Ben gördüğüm halde onun impostor olduğunu söylememiştim.
Aa, gördün mü?
O yüzden sen de şey diyeceksin.
Tamam tamam.
Arkadaşlar bir de ekranım karanlık, hiç kimseyi göremiyorum ki kim var odada diye.
Benim de öyle.
Aa, koyu yeşil. Koyu yeşil oyla.
Ay kulaklık takmayacağım. Ya arkadaşımı oylayacağım. Tek sen kalacaksın. Neyse sadece iki kişi ölmüş. 2, 2, 2.
Allah Allah.
Ben
Ay yanlış yazdım neyse.
de yazayım hemen şuraya.
Ya Azra da beni suçluyor. Şunu oyla direktmen.
Hayır. Doğru biliyor ama. Hadi neyse hadi oyladım onu.
Bir türlü yazamadım ya.
Sen oylayamıyor. Niye oylamadın?
Oyluyorum işte.
Kendinin olduğunu biliyor çünkü. <laughs>
Allah Allah.
Oh, ben havadan da oyladım. Ben yalan söylemiyorum, ben seni oyladım.
Ya arkadaşlar.
<laughs>
Komik değil.
Ama yalan söylemek bilmem.
Ben de size sabotaj yaparım. Aa, bütün kapıları kapadım.
Ya ölmeyeceğim ama ben.
Diğeri de Burak'ın arkadaşlar.
Ya brown mu?
Oyun bitsin hemen, oyun bitsin.
Brown green değil mi?
Evet şuraya bas, şuraya bas. Hayır ben ona, o benim vente girdiğimi gördü, ben o yüzden suçladım.
Kapıyı açın.
O arkadaşlar izliyorlar.
Aa, bilmiyorum.
Ya orta düğmeye bassana.
Ha, mantıklı. Ama şu an kapılar kapalı.
Elektriği kestim ama gelmedi mi? Gelmiş.
Evet. Yaptığı için şu şekilde şöyle açılmıyor.
Elektrik.
Ah bastım. Açıldı, kapandı.
Brown yazıyoruz şimdi arkadaşlar.
Ya brown değil, yeşil değil mi?
Hayır arkadaşlar bak. Brown. Hı, ne oldu?
Koyu resmen.
Çok yeşil olsaydı. Bakın bana çok büyük gibi gelin.
Bir
Ay bu arada benim değişikliğimi fark ettiniz mi?
dakika.
Bakın saçımı kestirdim. Bu çok sıcak. Ha arkadaşlar bir de şu video böyle başladı.
Ablam söyledi yazdım inansınlar diye.
Evet.
<laughs> Hızlıca oyunun bitmesini istiyorum.
Şunu masaya koy be. Koy be.
Nereye koyayım?
Tıt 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 tıt.
Ablam söyledi.
Bam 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 bam.
Bakın ablam söyledi yazdı, tamam yazıyor. Şunu gıcığa da oy ver. Aa, biz oy vermedik ama onlar oylamış.
Gıcığa da oy ver dedin. Brown değil mi?
Evet.
Evet, imposter gitti.
Play game, play game, play game. Arkadaşlar şimdi odamızda oldu. Başlatıyorum. İnşallah ben olurum yine.
Arkadaşlar ben şuyum.
Şöyle Ayşe'ninkini de görmeyeyim de.
Ben buyum. Belki ikimiz imposter oluruz.
Delirdim arkadaşlar.
Ben de.
Uy. Aa, ne oldu? Telefon kafa yedi. Ben basmadan bas kendisi. Ya bakıyor ya.
Değil. Neyse ki onu da gördüm.
Ayşe biraz gelir misin?
Of, neyse sana rahat rahat yaklaşabilirim.
Oo, burada çok görev var.
Ben de takip ediyorum.
Şu an kırmızı yanımda.
Görevlerimi bitireceğim. Herkes burada daha doğrusu.
5 lira vermiştim. 5 lira ona ver. 10 lira alacağım.
Tamam.
Of.
Şu an görevlerimi tamamlıyorum arkadaşlar. Şurada bir tane daha görev var. Aslında bilgisayardan oynamak istiyorum ama şu an başka bir yerdeyiz ve zaten anneannem geldi. <gasps>
Anneannemin evindeyim. Oo, gözümü.
Ay, yanımızda kim vardı? Allah'ım, geri sarıp izlemek istiyorum.
Kim? İzlemek mi istiyorsun? Bakmadık da hiç arkadaşlar. Hiç bakmadık, göreve dalmışım.
Bakmadık.
Bence Bobo.
Red, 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 red.
Bobo.
Red, red, red.
Tamam Azra oyladım gitti. Buraya yazayım.
Ya red bence. Kırmızı Azra arkadaşlar galiba.
Buna bunu çıkardık. <laughs>
Ay, sanki vardı.
Evet Azra çok vardı. D'yi sildi.
Kanka kusura bakma ama sanki sen varsın.
Herkes
Impostermiş.
Mod imposter diyor.
Aa.
Değilmiş.
Bir dakika. Kulaklığı verir misin?
Görevlerime bak.
Kulaklığı verir misin?
Ya.
Bir dakika dur. Onlar konuşuyor da duyamayabiliriz. Kanka duyuyor musun beni? Kanka. Kanka kusura bakma, seni gördüm ben bizim yanımızda. Ama sen değildin ama seni gördüm işte.
Bence Bob oldu ama ben skip'i oyladım. Arkadaşlar bir dakika. Ya ama siz niye?
Ben değildim diyor.
Büşra oy ver. Kanka açık mavi.
Değil.
Açık mavi. Seni bekliyoruz.
Açık mavi dediler. Hatice'ye oylamışlar.
Ne? Yemin ederim açık mavi.
Hayır, Hatice de değil ki.
Ben
Kimseye oylamadılar.
bana.
Devam ediyoruz arkadaşlar şimdi.
Görevlerimi al. Ama çok çabuk düğmeye basmayın.
Evet hiç oynayamadık. Hep düğmeye bastılar.
Evet.
Bir de 15 dakika oldu. Siz düşünün.
Arkadaşlar çok yoruldum. Bir de aşağı ineceğiz.
Görevlerini yap. Ayşe kamerada gözükmüyorsun.
Yapıyorum.
Haberin olsun yani. Videoda ben niye gözükmüyorum deme.
Hemen.
Ay yaptım.
Oh!
Öldürdüm mü? Öldürdü sandım.
Ölüyordum az kalsın.
Elektrikte çok görevim var da elektrikte hep cihanetler işlendiği için elektriğe gitmek istemiyorum.
Evet, hemen şeye giriyorlar mesela.
Turuncu ve sarı çıktı. Ay birini öldürdü sandım. Turuncu ve sarı vardı. Bu görev iğrenç arkadaşlar yani.
Bir görev yapayım.
Kusura bakmayın.
Bop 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 bop.
Dedim.
Git bop bop.
Hemen sevmediğim görevler.
Bop di. Ay Hatice'si. Her yerden biri çıkıyor. Evet, tahmin ettiğim kişi şimdi beni, Allah rahmet eylesin beni, öldürdü.
Arkadaşlar beyaz gördüm.
Emin misin?
Evet beyaz.
Evet, söylüyoruz. Ben söyleyeyim mi cevabını? Doğru bir cevap. Evet, beyaz. Beklediğim kişiydi. Alta gidemiyordum. Üste çıkamıyordum. Neyse.
Şimdi Azra savunur da Azra öldü neyse ki. Bak bir de yalan atıyor.
Azra ama doğru bilmiş.
I saw blue diyor. Arkadaşlar 10 kişi oldum. Ayşe niye böyle duruyor bilmiyorum. İstediği renk olamadı yazık.
Yani ne?
Farklı bir kombin yaptım.
Kestik.
Hayır öyle bir şey yok. Kesmedik arkadaşlar.
Ya ama.
Bu arada bu son tur olsun arkadaşlar yani. Bu sefer hemen imposter bulalım ve bitsin videomuz.
İlk turdan inşallah şey olmaz.
Ay aynen ölmeyeyim de.
Elo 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 elo.
Arkadaşlar. Tahmininiz varsa yorumlara yazın.
Yazın arkadaşlar.
Saniyeye tıklayıp arkadaşlar yorumlara yazın sizce kim yani? Şu saniye.
Ben
Ah tahmin ettiğim kişi. Kim bu? Kim bu? Kim bu beyaz? Ya ben video çekiyorum burada. İlk baştan öldürülür mü ya? Uf.
şu an beyazım.
Kötü oldu arkadaşlar.
Şu an çok kötü bir durumdayım.
Sen de mi öldün?
Hayır. Ölmedim.
Ha ben öldüm.
White değil mi? Hı? Hı?
Deme.
Yiyorum.
White de white. White de hızlı bitsin.
White nasıl yazılıyor?
Vihite. Ya beyaz yaz. Buradakilerin hepsi Türk resmen.
Evet, o zaman
Evet hepsi Türk. White white white.
beyaz.
Bak bak bir de blue diyor. Bunu videoyu izlesin gülmekten ölecek. Ay ben de blue yazdım. De benimkiler gözükmüyor zaten.
Azra da savunuyor kardeşini. İyi savunma.
Blue mu?
Beyaz, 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 beyaz.
2 dakika aşağı inip geliyorum.
Beyaz oyla, beyaz oyla.
Oyladım gitti ben. Oyladım ben.
Oylamadı.
Oyladım.
Oylamış, oylamış. Aa, olmadığını, diğer imposter'ı suçlamış olabilirler ama. Diğer imposter'ı suçlamış olabilirler.
Yine aynısıysa.
Evet, bakın ben size ne dedim?
Yine aynıları ama.
Imposter'lar. Aa, evet. Hemen tuşa bas hemen. Tuşa bas.
Şuraya basacağım. Al şu an ağzını rahat rahat gezinebilirim. Bas.
Aferin beyaz de.
Beyaz! Anlayın beyaz. Hemen yazacağım şuraya beyaz, beyaz, beyaz.
Yani tek beyaz kaldı. Ya yazamıyorsun sen 2 saat sonra herkes oy veriyor.
Of!
Ben şöyle ona. Azra mi diyor bir de bak bak bak.
Mi ben mi dedim? Ha, kardeşini savunuyor.
Not Azra, not Azra. White, white, white. Aa, yellow diye de suç atıyor. Vay be. Şimdi de Cihan diyor. Ya. Kulaklık nerede? Kulaklık. Ben şunlarla bir konuşayım. Onları duyamıyorum çünkü de.
Ya!
Bir dakika dur. Kızlar beyaz, beyaz. %100 beyaz.
Kimin olduğunu biliyorum.
Azra bir de şey yapıyor.
Yok değil, yok değil. Ablişkomu öldürmüşsünüz.
Alo.
Kulağımdan düşüyor Zeynep.
Alo, duyuyorsunuz mu beni?
Düştü. Düştü. Neyse ölmeyeyim de.
Beyaz oy verin. Niye gidip başkasına oy veriyorsunuz?
Şimdi korkuyorum ben de.
Annemin telefonu bozuk arkadaşlar. Yoksa konuşanları siz de duydurmam ama şu an konuşmadılar zaten. Şöyle görev yapayım. Ya bile bile imposter'ı şey yapıyoruz.
Beyaz beyaz yaz beyaz.
Ya Cihan ölmüş, hala Cihan yazıyorlar.
Ya anlamıyorsunuz. Beyaz beyaz. Ya ablamı öldürdü.
Artık arkadaşlar belli oldu.
Azra savunma kardeşini.
Bakın pink diyor.
Ya ama yeter.
Hiç kimse de ona vermeyecek. 3 kişi ona veriyor. Görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz.
Ama yeter beyaz beyaz. Kime verdiler? Beyaz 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 beyaz. Anlamıyorsunuz beyaz. Sen görürsünüz arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz. Beyaz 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 beyaz.
Evet, beyaz.
Kulaklık çıkıkmış.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı.
Bugünkü videomuz bu kadardı.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Among Us'ların devamını istiyorsanız beğenin. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.